Bilinçaltınız sürekli çalışır. Tek soru şu, istediğinizi mi inşa ediyorsunuz yoksa korktuğunuz şeyi mi? Bilinçaltına hakim olursanız, hayatınızın planına hakim olursunuz. Bilinçaltınız gerçekliğinizin sessiz inşacısıdır. Gece gündüz çalışıyor, dinlenmeden, yargılamadan. Bilinçli zihninizden gelen talimatları alıp onları forma sokmak. Bilinçli zihniniz neye derinden ve tekrar tekrar inanıyorsa, bilinçaltı gerçek olarak kabul eder. Tartışmaz, sorgulamıyor. Sadece hareket eder. Bilinçli zihniniz şüphe, korku veya eksiklikle doluysa, bilinçaltı itaatkar bir şekilde bu titreşimlere uyan deneyimler yaratır. Bilinçli zihniniz inanç, berraklık ve minnettarlık içeriyorsa, bilinçaltı bolluk ve fırsatı yansıtacak koşulları şekillendirmeye başlar. Bilinçaltı zihin akıl almaz derecede güçlü. Ama aynı zamanda akıl almaz derecede gerçekçi. Bir düşüncenin sizin için iyi olup olmadığına karar vermez. Siz ne çizerseniz onu alır ve o örüntüyü gerçeğe dönüştürmek için görünmez güçleri harekete geçirir. Vücudunuz, alışkanlıklarınız, duygularınız, çevreniz, hepsi öncelikle bilinçaltının sessiz programlamasıyla şekillenir. İşte daha derin gerçek. Bugün bilinçaltınızın dün inşa ettiği gerçekliğin içinde yaşıyorsunuz. Ve yarın deneyimleyeceğiniz gerçeklik, bugün ona ne empoze ettiğinizin doğrudan sonucu olacaktır. Hiçbir zaman sıkışıp kalmazsınız. Hiçbir zaman tuzağa düşmezsiniz. Şu anda kaderinizin yaratıcı motoruna erişiminiz var. Bilinçaltı verimli bir toprak gibidir. Hangi tohumu ekersen onu yeşerir. Hiç sorgulamadan, hiç tereddüt etmeden. Tohumlar sizin düşüncelerinizdir. Sizin sorumluluğunuz akıllıca ekim yapmaktır. Ve iç bahçenizle her gün ilgilenin. Bu dersin uygulaması bilinçaltını niyetle etkilemekle ilgilidir. Aşılamak istediğiniz güçlendirici bir inancı seçin. Gerçek gücünüzü ve amacınızı doğrulayan bir şey. Örnekler. Ben bolluk içindeyim ve özgürüm. Fırsatları zahmetsizce yaratırım. Ben sonsuz bilgelikle uyumluyum. Bu inancı her sabah ve her akşam üç kere tekrarlayın. Konuşurken bunun doğruluğunu hissedin. Kendinizi bu yeni inançla yaşarken hayal edin. Bunu zaten yapılmış olarak görün. Bunu bilinçaltına bırakın. Alındığına ve işe yaradığına güvenin. Tekrar plus duygu aşta dönüşüm. Hayatın insafına kalmış değilsin. Sen kendi gerçekliğinin sessiz mimarısın. Bir sonraki derste evrensel başarı yasalarını keşfedeceğiz. Ve onlarla uyum içinde olmanın çabanın ötesinde başarının kilidini nasıl açtığını.